Şu üçü bana ait değil mi abi?
Aynen o işler senin.
Bu da Galip abinin.
Evet.
Şurası ağrıyor mesela.
Evet.
Şuraya, şuraya, şu üçgen yelpaze dedim, şunu yaptım.
Kandan trombosit hücreleri içinden ayrıştırılmış iyileştirici enzimler ve otuza yakın biyoaktif maddenin konsantre halde hastaya uygulanmasından ibaret bir yöntem.
Yöntem pes diye geçiyor. Ee, sağ olsun hocam yaptı. Bayağı da uğraştı sağ olsun, zahmet oldu. Böyle her yere yaptık. Buram aslında çok kötü yerlerden bir tanesi.
Evet.
Şu boşluk oraya yaptık. Bu lateral epikondilit kısmı zaten bu hattan gidiyor. Benim bir de medial epikondilitte de sıkıntı var. Bayağı var hatta.
Toplam okulda beş tane değil mi? O şey oldu şu an.
Aynen abi. beş tane burada.
Evet.
Şöyle üç tane de burada. Çünkü bunun burası çok ciddi sıkıntılıydı.
Evet.
Burası daha azdı.
Üçüncüsü oldu.
Az dediğim bir daha başkasında olduğu zaman bir şey yapamaz hale geliyorlar da. Ben işte arada acı eşiğim arttı artık.
Evet. Alıştık da.
Alıştık abi.
İyi geçmiş olsun.
Teşekkür ettim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Konya'ya doğru yola çıktım. Sebebi bu kol tedavisiyle alakalı. Fizyoterapist de sağ olsun Murat bana P R P yaptırabileceğimi söylemişti. Bundan aşağı yukarı yirmi sene önce Galip abi vardı. Beraber Konya adına yarışmalara giriyorduk. Onunla bir konuştuk. O omzunu P R P yaptırdığını ve düzeldiğini söyledi. Arkadaşı olduğunu söyledi. E, bu uçak masrafı, o P R P masrafı, hastane masrafları hepsini çekeceğini, sağ olsun bu konuda sponsor olacağını söyledi. Ve çıktık yola. Şimdi inşallah gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Süreci de inşallah ufak ufak anlatacağım. Ola ki düzelirse iyi bir dönüş yapmayı düşünüyorum. Onun dışında hiçbir şekilde dönüş yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok ciddi dirseklerim acıyor. Bana herkes niye profesyonellerle atmıyorsun diyor. Ya nasıl atayım? Dirsek çalışmıyor. Gerçekten çok kötü dirseklerim. Yani bunu anlatamıyorsun. Günlük hayatım bozuldu artık. Bir şey yapamıyorum, eğilemiyorum. Bir şey kaldırırken çocuk üç buçuk yaşında onu kaldıramıyorum yani şaka gibi. Kaldırırken emir pozisyonda biraz daha ileriden kaldırmak zorundayım. Ciddi sıkıntı var dirseğimde. Gıcır gıcır sürtüyor. Bir değişik halleri var işte, bakalım. Ola ki düzelirse böyle iyi insanlarla da yavaş yavaş atmaya başlarım. Onun haricinde hatta böyle iyi bir adam geliyor. Niye onunla atmıyorsun? Yemen önemli değil. De sakat kolla niye atayım? Benim derdim yenme yenilme olsaydı zaten çoktan bırakırdım bu işi. Ama sonuçta video çekiyoruz, içerik üretmeye çalışıyoruz. Hem branşı tanıtıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi ee, minibüse binmek üzereyim. Oradan inşallah havaalanı otobüsleri varmış. Sonra da uçak inşallah. Bak bak ara ara böyle konuşuruz. Arkadaşlar şimdi e, Konya'ya indik. Galip abi sağ olsun aldı beni. Beraber e, herhalde bir özel polikliniğe gideceğiz değil mi abi?
Evet, özel polikliniğe gideceğiz P R P yaptırmak için.
Orada aynen. O P R P ile ilgili var mı abi söyleyeceğim bir şey? Sana nasıl fayda etti?
Vallahi P R P şimdi e, özellikle bizim gibi ağırlık sporu, e, bilek güreşiyle uğraşan sporcular için e, sakatlıklarımızda E, hızlı tedavi, hızlı sonuç veren bir yöntem.
Yöntem.
E, ben mesela omzumdan yaptırdım işte bir hafta önce. Omzumun arkasında sıfır nokta beşlik bir şey olmuştu, yırtık oluşmuştu. Şimdi tekrar seninle birlikte bir daha yaptıracağım. Ağrısını alıyor, tendonların hızlı bir şekilde, kasın hızlı bir şekilde onarılmasını sağlıyor. Etkili bir sistem yani.
Peki abi süreci çok aşırı hızlandırıyor değil mi?
Hızlandırıyor, aynen. Kendi kanımızdan alıyor, filtrasyonu vuruyor.
Ha.
İçerisine de bir de değişik bir şey koyuyorlar. Ee, artık ilaç bu. Ee, gittiğimiz yer özel bir poliklinik, profesör, genetik hoca. Genetik biliminde e, şey yapmış, e, doçentliğini almış.
Hmm.
O özel bir formülasyon şey yapıyor. Hatta onun da bu e, aylarda yanlış hatırlamıyorsam şeyi çıkacak. E, üzerine yazmış olduğu kitapçı çıkacak. Onu da ben paylaşacağım istedim.
Ha, ne güzel.
Sporcu arkadaşlara faydalı olur vallahi kesinlikle çok.
Aynen abi. Bu Türkiye'de en vukuatlı da benim abi bu konuda.
Vallahi Allah kolaylık versin kardeşim.
Amin abi.
Ben izliyorum videolarını da yani görüyorum. Allah kolaylık versin.
Evet, ne yazık ki. Şimdi Galip abi de Master'larda vücut geliştirme Türkiye şampiyonlukları var. Bayağı bir. Gene gideceksin abi kısması.
Evet, gideceğiz. yirmi üç yıl önce de Ömer'le aynı takımdaydık. <laughs> Bilek güreşinde tam yirmi üç yıl olmuş yapmayalı.
Beraber takımda. Biz yirmi üç yıl bir araya ilk defa geldik abi.
Maçlara katılmayalı değil mi? Evet, uzun zaman oldu. İşte ya dostluklar bakidir işte. Sporun bu güzelliği var.
Aynen abi.
Bakın aradan yirmi üç yıl geçmiş. Çeyrek asır.
Aynen.
Ama hala birbirimizi unutmadık. Daha dün berabermişiz gibi. Ben o sıcaklığı hissediyorum yani.
Aynen öyle oldu abi. <laughs> Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Orada çekim yapabilir miyiz abi normalde?
Orada yaparız.
Tamam.
Yaparız.
Şimdi şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Şuradan geri döneriz.
Orada bakalım.
Yapar. Orada da yaparız.
Bir P R P yaptıracağız inşallah. Benim de birçok yerde var abi.
İnşallah.
Hepsine yetecek mi şey enjeksiyon?
Yeter yeter yeter.
Ha, yeterse iyi abi.
Ben tedarikli olsunlar diye söyledim, yeter.
Çünkü baya <laughs> çünkü bayağı sıkıntı var abi. Ben hatta şey diyecektim abi.
İnşallah
Sol kolumu saymıyorum da bari sağım düzelsin diye. Sağı söylemeyecektim sana.
iş İnşallah hepsinin kardeşim senin tedavini yapacağız Allah'ın izniyle.
<laughs> Vallahi inşallah abi. Sağ ol abi.
Sağlığına kavuşturacağız bakalım.
Sağ ol abi. Genetik merkezine geldik. Galip abi karşıdan geliyor. Söylüyor herhalde burayı açtırmak için. Bakalım ne olacak, P R P yaptıracağız inşallah.
Evet. Ömer kardeşimiz P R P tedavisi için geldik. Şimdi kan verecek.
Aşağı yukarı abla bir litre kan çekti galiba.
Evet.
<laughs> Bana öyle geldi.
Evet.
Galip abinin omuzunda sıkıntı var.
Evet, tam şu arkada.
Oraya yapılacak enjeksiyonlar.
Yırtık var.
Şu üçü bana ait değil mi abi?
Aynen o işler senin.
Bu da Galip abinin.
Evet.
Abi bunların hepsi bana mı yapılacak?
<laughs> Hepsi sana yapacak.
Senin iki taraf var ya, paylaştıracağız.
Evet. Bu biz P R P dedik ama bu P R P değilmiş. Bir kademe daha değil mi? Farklı, daha etkili.
Evet, bir üstü de.
Çok daha etkiliymiş hatta sistem olarak.
Abi hiç tepki vermedim.
Evet. Osmanlı çok hafiftir.
Merhaba hocam. Şimdi arkadaşlar Hüseyin hocamız burada. Hüseyin Yurdakul. Kendisi genetik profesörü. Şimdi biz buraya aslında P R P diye hocam geldik. Ancak değilmiş. Ondan çok çok daha etkili bir yöntemmiş. Bununla ilgili sizden bilgi alırsak çok güzel olur.
Ha, merhabalar, Hüseyin Yurdakul ben. Bu uyguladığımız yöntem platelet enzim süspansiyonu denilen kandan trombosit hücreleri içinden ayrıştırılmış iyileştirici enzimler ve otuza yakın biyoaktif maddenin konsantre halde hastaya uygulanmasından ibaret bir yöntem. Platelet enzim süspansiyonu. Sonuçlarından çok memnunuz. Sinir, kas, damar dokusu onarımı ile ilgili kullanıyoruz sinir dokusuna. Yaklaşık sekiz yıldır yapıyoruz uygulamayı. Bu aslında benzersiz bir yöntemdir. Uygulaması kolay, hastaya riski olmayan, doku zedelenmeleri, tendonlarda işte her, her hastaya özel hazırlıyoruz hastanın kendi kanından. Sonuçlarından memnunuz.
Hocam şimdi benim aşağı yukarı bir yirmi senedir genel olarak içinde dışında sağ hep böyle geldi sürekli. Bu daha çok böyle kronik rahatsızlığı olanlar benim gibi. Bunlarda da etki ediyor mu?
Romatizmal e, hastalıklarsa onun için ayrı bir uygulamamız var. Ama doku deformasyonuysa işte yeniden canlandırma veya mevcut dokuyu güçlendirme ile ilgili bu uygulamayı kullanıyoruz. Kronik bazen şey oluyor, romatizmal hastalıklar oluyor. Onda daha farklı tedavi şeklimiz oluyor.
Evet hocam. Teşekkür ettim. Oo, çok iyi. Bunu anladığım kadarıyla o bölgeleri değil mi yayacağız demiştiniz.
Evet.
Biraz arka, biraz ön.
En çok ağrıyan noktayı bulabiliriz. Var mı?
Var ama en çok yakalayıcı. Aa, orası çok ağırdı. Evet, bayağı ağırdı.
Şurada. İyi misin?
İyiyim.
Eliniz hafifmiş <laughs> dedi ya Galip abi.
Hmm, yine hafif olsun, sağ olsun.
Galip bu konuda acayip tecrübeli.
Evet.
Değil mi? Kaç oldu? yirmi tane var.
Bayağı oldu.
Nasıl yirmi derken?
Yani bütün tedavilerle.
Ha ha.
Tedavi hep olmuştur yani.
Mesela boyun fıtığı vardı bende. Boyun fıtığını geçirdi o zaman.
Allah Allah.
Hmm.
Ben de iki tane küçükmüş ama. Yani şey değilmiş, sıkıntı yaşatmazmış.
Sonra şu sol kolum kalkmıyordu. Şuradan, şu hammer olan yer var ya. Bir çay bardağını kaldıramıyordu.
Allah.
Orayı iyileştirdi. Hep böyle tedavilerle.
Bir bölgeye mi yaptınız yoksa?
Yani şöyle, şurası ağrıyor mesela.
Evet.
Şuraya, şuraya, şu üçgen yelpaze dedim, şunu yaptım. Şöyle.
Ha, onu sormayacaktım.
Hah, bunu yaptım.
Çünkü ben hiçbir şey anlamadım o sırada da.
Tamam.
Bir tane iğne yaptığınızı hissettim, gerisini hissetmedim. Uf. Normal mi ağrıması? Kınca böyle çok aşırı battı kolum.
Şimdi şöyle, e, kolun ağrıyacak. Çünkü yüklü şey veriyorum buraya yani böyle.
Ha. Ağırsın, yapacak bir şey yok. Maç yaparken acımasın da.
İlk üç gün biraz ağrır. Merak etme. Tamam.
Hı.
Biraz uyuşma olabilir. Kolun ağırlaşıyor gibi hissedersin. Bu normal bir şey olur mu?
Doluyormuş gibi hissedersin böyle değil mi? Dol ha, çimento dökmüş gibi.
Çimento dökülmüş gibi.
Zaten bir şey, bayağı bir şey döktük içine zaten.
Yoğunluğu. Hareket şeyini kaybediyorsun ama sonra geri gelecek.
Galiba ikisini birden kaybedeceğim ben.
Onun için dedim.
Peki ne zaman ben antrenmanlara başlayabilirim? Onu basınca sanki tendon acıdı biraz. Hani orası tendon basınca acıdı.
Bak şurada sıkıntım var.
Değişik kısımlar zaten.
Bir de şurada var. Şimdi buraya yapalım.
Oo. İşte bu bitirecek beni belli.
Bu tam bisepste olduğu için. Senin muhtemelen en çok örselediğin kas bu.
Batıyor.
Bu en hassas yer, oraya yapıyor.
Ne kadar zaman hiçbir şey yapmamam lazım? Sıfır.
Üç gün dinlensen yeter bize.
Son çok küçük kilolar
Tabii tabii çalışabilirsin.
ağırlaştırmadım ama değil mi? Çok ağır yapmadım.
Yani.
Çünkü ben ya ağır yap diyeyim, ortada karıştırıyorum ne yazık ki.
Hırs yapma fazla Ömer de.
Ha.
Şey yapmaz.
Şimdi bu tedavinin etkisinin ortaya çıkması için biraz koruma modunda kalmak lazım. Koruyalım olur mu?
Tamam.
Çok küçük kilolarla kan gönderirim ben.
Heh.
Ee, en azından hacim de kazanmış olurum. Tedavide faydası olur herhalde, değil mi?
Tabii.
Allah orayı da yaparsak iyi olur yani.
Yapacağım orayı. Burada şey var, şimdi ulnar sinir var. Çok yakın.
Evet, hissettim.
Onun için çok derine ve şeye girmiyoruz burada. Bir de buna kuru iğne boşa yaptığında faydası olmaz mı? Anca canım boşa yanar yani.
Ha.
Kuru iğne daha çok kaslarda şey yapıyoruz. Bu yüzeye çok yakın olunca canım biraz daha yanar bunda. İğneden ziyade verdiğim solüsyon yakıyor canını.
Evet.
Dolduruyor ya burayı.
Şu an yine hissetmiyorum çok fazla da. Oo, bir yere geldi galiba.
Evet.
Allah'tan acıya dayanıklıyım.
Bir uyuşma karıncalanma var mı?
Yok. Çok batma var ya.
Bu çok ufak bir kas. Ankoneus kası. Sizde çok kuvvetli ama. Bir de ellik tutanlar da çok kötü oluyor.
En çok da bu acıdı. Bu herhalde asıl sıkıntılı yer değil mi acaba?
Bu en hassas yer de onda.
Ha.
Çok yüzeyde bu. Şişiyor zaten hemen burası yapınca. Dönecek misin? Kalacaksın da burada.
Bir gün kalacağız gözüküyor.
Tamam. Büyük çoğunluğunu sağ kolunu yapıyorsun. Sola az koyduk. Şurada değil mi?
Evet. Of. Bu çok kötü oldu işte.
Kasma.
Bu yöntemin tam ismi nedir?
P E S.
P E S.
Platelet enzim süspansiyon diye bir şey. Yani trombosit enzim süspansiyon diye.
Farklı şeyler de katıyorsunuz içine bir sürü.
Yani hoca ne katıyor bilmiyorum ama farklı yani.
otuz tane enzim var diyor ya.
Ee,
Amino asit içeren.
doğru ölçülerde.
Hmm.
Bayağı sıkıntı, bir de içi.
Şurada.
Aa, daha kötü.
Var.
Sağ çıkartabilirim.
Yürür. Şurada da var mı?
Şöyle çevireyim. O var biraz. Maç yaparken çok oluyor da.
O kadar. Sıkıntı ama nasıl buradaymış.
Asıl dışı.
Nasıl dışı?
Ne güzel antrenmansız kolum büyümüş.
Değil mi?
Hocam bir kere kan vermiştim, belki on beş sene olmuştur. Galiba şu bileğim bir büyüdü. En az beş altı santim büyüdü.
Allah Allah.
Kan mı toplandı içine, ne olduysa hemşire, ha, muhtemelen hemşire bir gösterdik.
Kanat patlatmışlar dedim.
Dedi geçer dedi ama yani koluma bakıp bakıp durdum ama hayatımda böyle ölçü kazanmadım. İnsan hoşuna gidiyor.
Hep böyle kalsa dedin ha? <laughs>
Tabii kıpkırmızı duruyor ama olsun. Tek seansta tamamen düzelme ihtimali var mıdır?
Yani yüzde yetmiş düzeliyor ama biz şey istiyoruz yani bir şöyle bir ay sonra tekrar bir boz istiyoruz. Ondan sonra rahatlıyor.
He, tamam, anladım. Allah'ın izniyle bir garanti olsun hesabı.
Tabii garanti olsun. Çünkü sen bu kronik ağrı uzun zaman kullan, kullanmışsın ve tekrar kullanacaksın.
Evet. Da, bu sefer
Benim sağ omzum doldu şu anda valla. Dolu hissediyorum şu anda omzumu. Yükleme yapmış gibiyim.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum.
Evet, ağırlık kaldırmış gibi oldu.
Ha, ağırlık kaldırmış. Baksana şu damarlara. Bak damarlara bak. Nasıl pump olmuş gibiyim. Baksana.
Evet. Buraya aslında hiç antrenman gerek yok abi.
Pump olmuş gibiyim ya.
Gelelim buraya.
<laughs>
Hiç uğraşmaya gerek yok. Şimdi
Yarış, yarışma öncesi yapsak.
Sonra adımızı, adımızı iğneciye çağır. <laughs>
Yarışma öncesi yapsak olur mu?
Vallahi ya, işte orası.
çok fena battı. Oh. Ateş aldı sanki.
İnşallah iyi olacak Allah.
İnşallah.
Olur mu? Sorun olmaz ya.
Acilde bir tane vaka var. Trafik kazası işte. Adam her yeri dağılmış. Karnı boydan boya yarılmış. Kollar bacaklar kırılmış. Bir tane de birisi atlayıp zıplamış. Oradan bakacağım, buradan bakacağım falan sorup duruyormuş böyle. Ne oldu diyor. Hocam dikkatini çekmiş. Bunu çağırın bakayım kimmiş demiş. Çağırmış, sen kimsin demiş. Hocam demiş hastaya ne olmuş demiş. Sen ne yapıyorsun demiş burada. Ben birinci sınıfta okuyorum demiş. Fakülte öğrencisiyim demiş. Uf olmuş yavrum demiş. Şurada değil mi?
Oh, evet. Of. Oo, kötü oldu. Allah'tan acı hissetmiyorum.
İnsana sorsalar İstanbul'dan bu eziyet çekmek için mi geldin diyor. Tabii. İçin geldi.
Hiç mantıklı gelmedi şimdi.
Artık şey yaparsın. Herkese söylersin. Acıyor, acımıyor falan.
Evet. Acımıyor diyeceğim.
Ya, acımıyor dersin insanlar.
Herkes çeksin, ben çekmiyorum. <laughs> Ya belki herkesin bu kadar acımıyordur değil mi?
Yok yok acır o ya. Bir de sen çok hassas ya.
İşte o yüzden bu kadar, çünkü çok fazla sıkıntı yaşattım.
Ondan olur. Ne güzel. Az kaldı. Tamam. Tüm dokuna yaydım.
Arkadaşlar Konya'dayız. Arkadaşlar şimdi Konya'dayız. E, tedaviyi yaptırdık. Bakalım bir daha muhtemelen bir ay sonra bir daha geleceğiz. Üç gün sonra ufak ufak çalışmaya başlayabileceğim söylendi. E, on günde de bayağı ciddi şekilde belirtilerini, yani sonuçlarını alabilirmişiz. Bakalım nasıl geçecek bilmiyorum. Şu an Galip abilerin yanına gidiyoruz. Harun abi de. E, onunla da buluştuk. Şimdi yemek yiyeceğiz inşallah.